Merhabalar, bu videoda Su-27'de kask nişangahını nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. İlk olarak Su-27'yi seçin, bir kere tıklayın, daha sonra Instant Action deyin. Hazır görevlerden Bomber Intercept'i seçin, en üsttekini. Yani bombardıman önleme görevi. Manisa'nın M'si ile aynalarımı açtım. Şöyle dışarıdan görüyorsunuz, bir tane takım arkadaşım var. Ne kadar güzel bir uçak bu arada Su-27, gördüğünüz gibi. Ardından T harfinin üzerindeki 5 tuşuna basacağız. Önce uzun menzilli füzelerimi seçeyim. Gördüğünüz gibi altta ışıkları yanıyor. Daha doğrusu orta mesafe hava hava füzelerim bunlar. I'ya bastım, radarımı açtım. Daha sonra kilitleniyorum. Hedeflerim F5. Şu an ateş edebilirim fakat etmeyeceğim size kask nişangahını göstermek için. Şimdi T harfinin üzerindeki 5 tuşuna basıyorum. Artık kask nişangahım geldi. Gördüğünüz gibi çarpı olanlarda ateş edemiyoruz. Ve füzelerimde R-73 kısa menzilli hava hava füzeleri. Şöyle göstereyim, kanat uçlarındaki kısa menzilli füzelerimi seçti. Hedeflerimiz bize yaklaşıyor. Radar kilidi attılar bize. Dilersek şuradan ASC Cobra manevrası tuşuna da basabiliriz. Şöyle göstereyim. Bastığımız zaman nasıl tepki veriyor görüyorsunuz. Çok hızlı gittiğimiz için. Fakat bu oyunda kullanmayacağım. Dilerseniz bu tuşu da kullanabilirsiniz. Yüksek manevralar yapabilirsiniz. Enter tuşuna bastığım zaman hedefime kilitleniyor. Kask nişangahımda. Şu an kaybetti. Şöyle tekrar dönüyorum.
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
Girdi. Enter'a bastım ve ateş ediyorum. Ateş ettikten sonra füzem gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde vurduk ilk F5'i. Şimdi ikincisine gidelim. Yine Enter'a basıyorum ve kilitlendim. Ateş ediyorum. Fakat menzilden çıktı sanırım. Seçtim. Ateşledim füzemi. Menzil dışında olduğu için ateş etmiyor. Şimdi ateş edebilirim. Yanıp sönüyor. Ateş ettim. Flare attı ve çok güzel bir şekilde kurtuldu. Tekrar füzemi ateşliyorum. Tekrar flare attı. Bu sefer kaçamayacak gibi. Gördüğünüz gibi F5'i çok güzel bir şekilde vurdum. Yanıp söndüğü zaman ateş edebilirsiniz diyor. Düz yandığı zaman ateş edemiyorsunuz. Bunu da aklınızda tutun. Tek yapmamız gereken T harfinin üzerindeki 5 tuşuna basmak.
Ardından joystick'imizden seçmek hedefi. Bu şekilde kask nişangahını kullanabiliriz. Sorunuz olursa mümkünse yorum kısmında yazın. Her zaman yanıtlıyorum. Kendinize iyi bakın.
901. Обнаружена цель. 1, 1, 4. Удаление 3, 2, 2000. Дистанция не меняется.